Herkese merhabalar arkadaşlar. Özal Durdu yeni bir videomuzda karşınızdayız. Arkadaşlar, Çorlu, Tekirdağ Çorlu ilçesi Havuzlar Mezarlığı'na bugün kabristan'a geldik. 2018 döneminde tren kazasında hayatını kaybeden Bihter Bilgin kardeşimizin mezarını ziyaret ettik. Fatihasını okuduk. Hem de bir kabristanı ziyaret ettik. <clears throat> Daha önceden de zaten Vakıflar Köyü'nde ve Bihter kardeşimizin akrabalarını da gidip mezarlarını ziyarette bulundum. Kendisine Allah'tan rahmet dilerim. Mekanı cennet olsun kardeşimizin. Tam 4 yıl geçti arkadaşlar bu kazanın üzerinden. Dün bu kazayla ilgili 11. dava duruşması göründü. Çorlu ilçesinde Kültür Merkezi'nin, Eğitim ve Kültür Merkezi'nin olduğu yerde dün dava görüldü. Davanın sonucuna henüz daha bakamadım. Nedir ne değildir. Bunu da videolardan izleyip bakacağım. Çorlu Havuzlar Mezarlığı'na arkadaşlar gelmişken dedim ki Bihter Bilgin kardeşimizin de hem mezarını dedim ziyaret edeyim. Hem bir Fatiha okuyalım. İşte genç yaşta maalesef ki hayatını kaybetti ve Bihter'le birlikte daha 25 kişi maalesef hayata veda etti, aramızdan ayrıldı. İşte tam 4 yıl oldu arkadaşlar. Zaman çabuk geçiyor ama acılar hiçbir zaman unutulmuyor. Hele ailesi için hiç kolay değil. Ailesine de tekrardan buradan bir kez daha Allah sabırlar versin, başı sağ olsun dileklerinde bulunuyorum. İşte kardeşimiz Bihter Bilgin'in düzenlenmiş olan mezar arkadaşlar.
Doğum tarihi arkadaşlar 0521 2004. Ölüm tarihi de dediğimiz gibi 07.08.2018 döneminde maalesef ki tren kazasında hayatını kaybedenlerden biri de Bihter Bilgin'di. Allah kendisine rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Çorlu Havuzlar Mezarlığı dediğimiz gibi kardeşimizin mezarı burada. Burası da zaten aile kabristanlığı. Zaten burada da Bihter Bilgin Aile Kabristanlığı diye geçiyor. Kardeşimiz de zaten burada. Bir kez daha Allah'tan rahmet eylesin.